Sevgili İkizler Burçları, hepinize merhabalar. on iki Ekim haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, haftalık burç yorumlarında uzun uzun anlattım. Bu hafta biraz zor bir hafta bizi bekliyor. Evet, biliyorum hepiniz artık diyorsunuz ki yeter artık. Evet, ben de aynısını söylüyorum. Benim de içim şişti ama maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. iki bin yirmi bizden artık değişim bekliyor. Hatta dönüşüm bekliyor. O yüzden de bunun sancılarını yaşıyoruz. Yeni bir sisteme, yeni bir düzene gidiyoruz. Yeni bir çağa aslında adım atmak üzereyiz. O yüzden de yeniden doğum için de biraz sancı çekmek gerekiyor. Şu an o sancıları yaşıyoruz aslında hep birlikte. Bakalım şimdi sizi neler bekliyor. Evet, on iki Ekim Pazartesi itibariyle Jüpiter ve Neptün arasında bir olumlu açıyla haftayı karşılıyoruz. Bu çok güzel bir olumlu açıdır. Özellikle sizin açınızdan hem ilişkilerle ilgili konularda, hem kariyerinizle ilgili konularda, hem de belki hayatınızda kriz yaratan, aslında uzun süredir dönüşmek istediğiniz ama bir türlü bırakamadığınız bir şey varsa hayatınızda, bunu bırakmak konusunda size destek olacak. Biraz daha böyle sezgilerinizin, maneviyatınızın, inançlarınızın güçlendiği bir dönem olacaktır Jüpiter-Neptün olumlu açısı ile birlikte. O yüzden mutlaka yaratıcı çalışmalara, özellikle iş hayatında çok daha açık olacaksınız. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ve gelelim aynı gün Merkür ve Venüs arasında bir olumlu açı söz konusu. Merkür biliyorsunuz sizin e, burcunuzun da yöneticisi olduğundan dolayı Venüs'ten alacağı olumlu açı aslında hem ilişkiler kanalında, biliyorsunuz Venüs ilişkileri ve parayı temsil eder. İlişkiler ve parasal konularda yine bir e, destekleyici olacaktır sizin açınızdan. Ama tabii ki Merkür şu an sizin altıncı evinizde, yani çalışma hayatınızı, sağlığınızla ilgili konuları ve gündelik rutinlerinizi temsil eden evde olduğundan dolayı özellikle işle ilgili konularda önemli görüşmeler yapacaksanız, bir anlaşma, sözleşme yapacaksanız mutlaka pazartesi gününü tavsiye ederim değerlendirmenizi. Çünkü haftanın devamında hem gökyüzü biraz gerilecek hem de biliyorsunuz burcunuzun yöneticisi olan Merkür artık retrosuna başlıyor. O yüzden hani sizin için artık önümüzdeki dört Kasım'a kadar birazcık daha temkinli hareket etmek bir zaman, gereken bir zaman olacağından dolayı pazartesi günü bu işler için biçilmiş kaftan olacaktır. Eğer bir işte iş teklifi alabilirsiniz bu açıyla birlikte. Ama dediğim gibi pazartesi itibariyle önemli işlerimizi lütfen bitirmeye çalışalım. Keza işte bir e, problem yaşadığınız birisi varsa iletişim kanalı burada açık olacaktır. Mutlaka o problemi de retro öncesinde halletmenizi tavsiye ederim.
Ve gelelim on üç Ekim e, çarşamba itibari, pardon salı itibariyle gece saat sıfır iki sıfır beşten sonra Merkür artık durağan pozisyona giriyor. Biliyorsunuz artık hani retroya girmeden önce bir gezegenin durağan konuma gelmesi, yani durması, geri dönmek üzere durması anlamına geliyor durağan pozisyon ve retrodan çok daha sıkıntılı, sorunlu etkiler getirebiliyor. Merkür tabii ki sizin burcunuzun da yöneticisi olduğundan dolayı özellikle hem on üç Ekim hem de on dört Ekim'de buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Alım satımla ilgili konular keza e, ya da işte evinizle, ailenizle ilgili konular, ev alım satımı tarzı şeyler, bunlara lütfen dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Mümkün mertebe bu tarz şeyleri dört Kasım'dan sonraya bırakmanız daha iyi olacaktır sizin için. Ama özellikle on üç on dört Ekim'e iletişimsel konularda dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bol bol yanlış anlaşılmalara, bol bol sıkıntılara açık olacağız. Ve tabii ki Merkür Retrosu sizin az önce de belirttiğim gibi çalışma hayatınızı, gündelik rutinlerinizi, aynı zamanda sağlığınızı temsil eden alanda yapacağından dolayı, başlayacağından dolayı Merkür Retro'ya özellikle yirmi sekiz Ekim tarihine kadar burada gerileyecek. yirmi sekiz Ekim'den sonra da aşk hayatınızı temsil eden, çocuklarınızı, e, hayattan aldığınız keyfi temsil eden e, beşinci evinize, terazi burcu evinize geçecek. Dolayısıyla gerileyecek. Dolayısıyla dört Kasım'a kadar da burada devam edecek retrosuna. Bu süre boyunca iş hayatınızla ilgili bir takım böyle geçmişten gelen e, iletişimle ilgili konular gündeme gelebilir. Geçmiş işler gelebilir ama sizin için özellikle işte uzun süredir böyle elinizin gitmediği, bir türlü yapamadığınız bir proje varsa, bu tarz işleriniz varsa onları tamamlamak için harika bir zaman olacaktır. E, mutlaka beslenmenize, sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Mümkün mertebe böyle kulis çalışmalarından, o ikizler burcu biliyorsunuz sever böyle şeyleri, iş hayatında kulisti, dedikoduydu vesaire, bunlardan mutlaka uzak durmanız gereken bir zaman olacaktır. Keza iş hayatında böyle alacak verecek gibi durumlar varsa bunlar tekrar ortaya gün-, çıkabilir, gündeme gelebilir. O yüzden gizli kapaklı işlerden uzak durup mümkün mertebe elimizdeki işlerimizi tamamlamaya çalışalım. Tabii ki Merkür sizin genel itibariyle burç yöneticinizde olduğundan dolayı sizin için dört Kasım'a kadar olan süre boyunca biraz daha yavaşlamak gereken, bir şeyi iki defa düşünmek gereken bir zaman olacaktır. E, bu anlamda da evle ilgili konularda elektronik eşyalara mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ya da işte bir elektronik e, alet almamanızı bu dönemde tavsiye ederim dört Kasım'a kadar. Çünkü Merkür Retrosu sizin için dediğim gibi çok daha önemli burç yöneticiniz olmasından dolayı.
Evet, devam edelim. on dört Ekim Çarşamba itibariyle e, Güneş'in artık Mars'la olumlu, olumsuz açısı kesinleşiyor. Şimdi Güneş'in hafta boyunca olumsuz açıları oluşmaya devam edecek. Perşembe günü Güneş'in Plüton'la olumsuz açısı var ve e, Pazar günü de Güneş'in Satürn'le olan olumsuz açısı söz konusu. Dolayısıyla Güneş sizin e, beşinci evinizde, yani aşk hayatınızı, çocuklarınızı, hayattan aldığınız keyfi temsil eden alanda ilerliyor. Burada bir de aynı zamanda on altı Ekim Cuma itibariyle bir yeni ayda yaşayacaksınız. Dolayısıyla aslında bütün o gelişmeler, her şey sizin belki de içinizle ilgili olacak. Sizin kendi kalp sesinizi dinlemenizle ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili bir takım gündemler getirebilir size. Önemli bir zaman olacaktır. Özellikle iletişimle ilgili konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Güneş aynı zamanda sizin üçüncü evinizi, yani e, iletişimi, kardeşleri, yakın çevrenizi temsil eden alanı da yönettiğinden dolayı e, özellikle Mars'la, Plüton'la ve Satürn'le olan olumsuz açılarında e, mutlaka iletişim problemlerine, ilişkilerde gerilimlere, kopmalara, hatta işte manipülatif durumlara, dediğim gibi hatta ve hatta kopmalara gebe olabilir. O yüzden sakin olmak gereken, e, çok fazla güç mücadelesine girmemek gereken bir haftadayız. Bırakın esnek olalım, bırakın dediğimizi herkes kabul etmek zorunda değil, bizim gibi düşünmek zorunda değil. O yüzden esnek olmak bu hafta hayat kurtaracaktır. Ama tabii ki buna mukabil olarak her olumsuz açının bir de olumlu kullanımı olduğundan dolayı mutlaka ve mutlaka kendi içinizde bir takım kararlar alabilirsiniz. Hayata karşı hayattan ne kadar keyif alıyorum? Gerçekten kalp, kalp sesime uygun mu yaşıyorum bu hayatı, yoksa başkalarının dedikleriyle mi benim hayatım şekilleniyor? Biraz bunlara bakmanız iyi olur. Hem terazi yeni ayı ile birlikte dediğim gibi on altı Ekim Cuma günü saat yirmi iki otuzda gerçekleşecek bu yeni ay sizin beşinci evinizde. Bu konularla ilgili bir takım gündemler getirecektir size. Aşk hayatınız, çocuklarınız, belki ebeveyn olmak istiyorsunuz tekrardan ya da ilk defa ebeveyn olacaksınız. Burada biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bu sert bir yeni ay maalesef. Orada belki de uzun süredir almadığımız bir takım kararları aldırtacak bize. Belki de uzun süredir üstüne düşünüp kulağımızın üstüne yattığımız durumları belki de önümüze getirecek. O yüzden e, özellikle ilişkiler kanalında da, iletişim kanalında da dikkatli olmamız gerekiyor. Yenilikten ziyade sanki böyle e, geçmişin muhasebesini yapıp geçmişte aslında tamamlamamız gerekip de tamamlamadığımız şeyleri önümüze getireceğinden dolayı yenilikler biraz daha bu şekilde olacağını düşünüyorum ben. Ve dediğim gibi on yedi Ekim Pazar günü Güneş'in Satürn'le olan olumsuz açısı var. Burada dediğim gibi sürtüşmelere biraz e, Mahal e, açık bir durum olacak. Mahal vermeyelim lütfen bu duruma. E, senin dediğin benim dediğime girmektense, hırsla yaklaşmaktansa kendimiz ne yapabiliriz? Çünkü dışarıda izlediğimiz şey kendi içimizin yansıması aslında. Bunu fark ettiğimiz an ilişkilerimizde işte ya da hayatınızda gördüğünüz her şey sizin içinizin yansıması. Ben bundan ne öğrenmeliyim, neyi farklı yapmalıyım bakış açısıyla yaklaştığınızda çok daha başka kapılar açılacaktır zihninizde. Ve gelelim on yedi Ekim Pazar itibariyle Venüs'ün Neptün'e karşıt açısı söz konusu. Venüs sizin e, dördüncü evinizde, evinizi, ailenizi, köklerinizi temsil eden alanda ilerliyor. Neptün de onuncu evinizde kariyerinizi, medeni durumunuzu, sosyal statünüzü temsil eden evinizde ilerliyor. Dolayısıyla özellikle Venüs sizin aşk evinizde yönettiğinden dolayı aşk hayatınızla ilgili bir takım karmaşalar yaşayabilirsiniz. Keza ev içerisinde e, mutlaka işte su tesisatına, elektronik aletlere vesairelere dikkat edelim. Aile içerisinde biraz daha böyle e, sıkıntılı durumlar oluşabilir, belirsiz durumlar oluşabilir her şeyden önce. Ve dediğim gibi iş hayat, şey pardon, ilişkilerinizde de, flörtlerinizde de yine e, aynı şekilde özellikle böyle karşı tarafı çok fazla gözünüzde büyütmek ya da böyle hayal kırıklıklarına açık bir zaman olacaktır. Önünüzü görememekle ilgili açık bir zaman olacaktır. O yüzden biraz böyle bu hafta çok böyle bir yeniliğe bulaşmadan, çok böyle önemli, ani bir anda verilecek kararlardan uzak durarak aslında ilerlemek çok daha iyi olur haftalık genel tabloda. O yüzden biraz içimize dönersek, sakin bir zaman geçirmeye çalışırsak, özellikle biliyorsunuz siz Merkür yönetiminde bir burç olduğunuzdan dolayı hızlı bir hayatınız var. Hızlı düşünüyorsunuz, hızlı aksiyon alıyorsunuz. Bazen kararsızlık yaşıyorsunuz belki ama genel itibariyle hızlı aksiyon alan bir burç olduğunuz için biraz yavaşlamaya ihtiyacımız var bu dönem. Bu yavaşlığı istiyor aslında evren bizden. Bunu da yaparsak çok daha iyi olacaktır. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur, sakin bir hafta olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.